Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Toca Farm ve Toca School'u bedava bir şekilde yüklemeyi göstereceğim. Ben bu iki oyunu da yükledim. Çok da güzeldi. Sonra sıkıldım, sildim. Bunlar paralı oyunlar ve bunun için Galaxy Store kullanacağız arkadaşlar. Biraz hızlı oluyorum çünkü video kısa sürsün istiyorum. Evet, oyunlara giriyoruz arkadaşlar ve Toca Boca yazıyoruz. Sadece bu iki oyun yüklenebiliyor arkadaşlar bedava. Diğerlerinde işe yaramıyor. Diğerleri zaten yok. Burada zaten görüyorsunuz. Şimdi de Play Store'daki haline bakalım. Evet arkadaşlar. Buraya da hemen Toca Boca yazalım. Burada Toca Farm görüyorsunuz on sekiz T L. Şimdi Toca School'a bakalım isterseniz arkadaşlar. Ee, bence ikisi de çok güzel oyunlar. Çok seviyorum ben. Evet, Toca School da burada. O da on sekiz T L. Hiçbir eksiği yok. Aynı. Sizleri seviyorum. Bay bay.